Merhaba arkadaşlar. Bugün tabletimden video çekiyorum. Gördüğünüz gibi ders yapıyorum ve birlikte yapacağız bugün dersimizi. Ee, işte ders yapmazsak öğretmenimiz bize kızar. Niye yapmadın diye. Ben de işte öğretmenim kızmasın diye yapıyorum. Bizimki bayağı bir hırçın oldu ya. Evet. Matematikten başlıyorum derse. Tabii ki matematikten yapıyorum. Ve şimdi dersimize başlayalım. Evet. Sorumuz bir kümeste üç yüz seksen beş civciv, yüz yetmiş tavuk ve yüz elli iki horoz varmış. Vardır. Buna göre kümesteki hayvanların toplamı kaçtır diyor. Şimdi toplayacağız. İlk baştaki sayımız üç yüz seksen beş, sonraki sayımız yüz yetmiş, sonraki sayımız yüz elli iki. beş ile sıfırı topla beş. Evet. Ondan sonra beş ile ikiyi topla yedi. Evet. sekiz ile yediyi toplayacağız. Kolay bir yöntemi. on beş. Yani on beş. beş eklersek yirmi eder. yirminin sıfırı elde var iki. iki, üç daha. Evet. iki, iki daha dört. Bir de üç daha. Kaçtı? yedi. Evet. Yaptık şimdi. Diğer problemlere geçiyoruz. Emine Hanım arabası. Ben problemleri okuyacağım ve cevaplandıracağız birlikte. Emine Hanım arabasıyla altı yüz elli kilometrelik bir yola çıkıyor. Dilim dönmüyor bu arada. iki yüz seksen kilometre gittikten sonra mola veriyor. Emine Hanım'ın gideceği kaç kilometre yolu kalmıştır? Çok kolay değil mi arkadaşlar? altı yüz elliden kaçı çıkartıyorduk? iki yüz seksen.
Şimdi sıfırdan sıfır çıktı. Kaç kaldı? Sıfır. <laughs> En kolay soru. beşten sekiz çıkmaz. Hemen altıdan bir onluk aldık. Orası on beş oldu. Burada beş kaldı. on beşten sekiz çıktı. yedi. Tamamdır. beşten iki çıktı. Orada beş kaldı. altıdan iki çıkmaz. Bak altıdan iki çıkardı ama oradan bir onluk aldık ya. Burada beş kaldı. beşten iki çıktı. Kaç kaldı? üç. Evet. üç yüz yetmiş. Hemen bulduk ve işaretliyoruz. Tamamdır. İşaretlememize aslında gerek yok. <laughs> Dersler çok yorucu oluyor. Yazmak da bir felaket. Ama yapmamız gerek, yoksa öğretmen kızar biliyorsunuz değil mi? Evet, sıradaki problemimiz bir kutudaki altı yüz elliden iki yüz seksen. İlk önce şunu bir sağlamasını yapıyorum. iki yüz seksen ile üç yüz yetmiş toplayınca evet kaç ediyordu? sıfır sıfır daha sıfır beş. Ondan sonra yedi sekiz daha on beş, on beşin beşi, elde var bir dört. Tamam. Ondan sonra acaba üç ile A. Dişlerim çok kötü görünüyor değil mi? üç ile ikiyi toplayınca. Hah, bir de elde var. altı. Tamam. Doğruymuş. Bir kutudaki bekleyin. Daha iyi görüp sağlayacağım. Sonra beraber çantamızı toplayalım. Bir kutudaki bak bakın bölüm bölüm okuyacaksınız bu problemleri, yoksa kafanız almaz. Tamam mı arkadaşlar? Ben bir su içip geliyorum. Bu arada bidondan içiyorum bir. Bidondan içeceğim.
Aha bakın. İçtiğim bidon bu. Hayır. Beraber ders yapıyoruz. Baba. Sonra oyun oynayacağız. Part bir dersler. Part bir dersler var. Kalemin ucu mu gitti yoksa? Hayır, gitmedi tabii. Beni görebiliyor musun? Göremiyorsunuz değil mi? Part ikiyi çekeceğim biraz sonra. Evet, bay bay.